Sessizce çekilmek gerek. Sözü yere düşürmeden, kalbin menevişi solmadan, yazdıklarını incitmeden, doğanın büyük sessizliğine inanarak, unutulmanın büyük kapısından, büyük zamana bakarak, toprağın ve güneşin ruhuyla, suların ve ağaçların ruhuyla, kuşların ve böceklerin ruhuyla, dünyayı yeni sözlere bırakmak için bize verilen şu Tanrı zamanını saygıyla büyük yalnızlığa teslim etmek, ölüme mezar taşından başka bir şey bırakmadan son bir gökyüzü ayiniyle sessizce çekilmek.